Tedbirlerimiz, arabalarımızı ilaçlattırıyoruz. Şu anda maskelerimizi takacağız, eldivenlerimizi takacağız, yola öyle çıkacağız. En büyük risk bizleriz. Maske ve eldiven olacak. Bütün kapalı yerdeyiz. Hastalar bizle gelip gidiyor Kastamonu'ya.
Toplu taşımacı
Toplu taşımacı olduğumuzdan dolayı biz de risk, çok büyük risk altındayız. Paradan geçiyor, her şeyden geçiyor. Havadan bile geçiyor ya bu virüs.
Sürekli para alışverişi oluyor.
Arabalarımızın üst tarafı komple havalandırması var. Bazen onları açıyoruz, bazen klimayı açıyoruz. Bu şekilde havalandırma yapıyoruz.